Hak aşkıyla döner dost meydanında, ateş külü olup yanar semazen. Cananı bulmuştur kendi canında, döndükçe Mevla'yı anar semazen. Cananı bulmuştur kendi canında, döndükçe Mevla'yı anar semazen. Hak'tan aldığını halka veriyor, muhabbet bağından güller deriyor. Benliği gururu yere seriyor, aşkın şerbetiyle kanar semazen. Kalbine Mevla'nın zikrini vurmuş, yüreğinden içre aşk evi kurmuş. Alemin resmine ayak uydurmuş, eşsiz güzellikler sunar semazen. Alemin resmine ayak uydurmuş, eşsiz güzellikler sunar semazen. Hak'tan aldığını halka veriyor, muhabbet bağından güller deriyor. Benliği gururu yere seriyor, aşkın şerbetiyle kanar semazen. Sağ yana yatırmış başını yine, coşkuyla dönüyor hep aynı yöne. Semalara uçmuş hak döne döne, kaynağından taşan pınar semazen. Semalara uçmuş bak döne döne, kaynağından taşan pınar semazen. Hak'tan aldığını halka veriyor, muhabbet bağrından güller deriyor. Benliği gururu yere seriyor, aşkın şerbetiyle kanar semazen.
Aşkı alevlenmiş, gözü yaş dolmuş, ilahi sevdayı dönmede bulmuş. Hasret bahçesinde bir bülbül olmuş, güllerin dalına konar semazen. Hasret bahçesinde bir bülbül olmuş, güllerin dalına konar semazen. Hak'tan aldığını halka veriyor, muhabbet bağrından güller deriyor. Benliği gururu yere seriyor, aşkın şerbetiyle kanar semazen.